Aşağıdaki grafikte Mozaik Türkiye geneli deneme sınavına illere göre katılan kişi sayıları verilmiştir. Buna göre illere göre katılım gösteren kişi sayısını gösteren daire grafiği aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi veri gruplarını arkadaşlar daire grafiğinde göstereceksek bunların en sade halini bulmak işlemimizi kolaylaştıracaktır. Önce yazalım. Ankara üç yüz, İstanbul dört yüz, İzmir iki yüz, diğer illerde yüz olarak gösterilmiş. Hepsini yüze böldüğümüzde üç, dört, iki ve bir olacak. Bu verilerin toplamı üç, dört, yedi, iki daha dokuz, bir daha on olacaktır. Şimdi onu üç yüz altmışa tamamlamak için otuz altı ile çarpmam gerektiği için her bir ifadeyi ayrı ayrı otuz altı ile çarpacağız. O zaman Ankara otuz altı çarpı üçten yüz sekiz, İstanbul otuz altı çarpı dörtten yüz kırk dört, İzmir otuz altı çarpı ikiden yetmiş iki, diğer iller otuz altı çarpı birden otuz altı olacaktır. İstanbul yüz kırk dört, Ankara yüz sekiz, İzmir otuz iki, diğer iller otuz altı. Doğru cevap da A şıkkı olacak.